Unutarak yeme içme ve cinsel ilişki. Bir kimse unutarak oruçlu iken yer, içer veya cinsel ilişkide bulunursa bunlar onun orucunu bozmaz. Bu konuda farz oruçla nafile oruç arasında fark yoktur. İmam Malik'e göre bunlar farz oruçta kazayı gerektirir. Ebu Hanife rahmetullah'ın El-Camiü's Sagir'de söylediğine göre kıyas da bunu gerektirir. O şöyle der: İnsanların sözü, yani onların rivayet ettikleri hadis veya insanların Ebu Hanife hadise muhalefet etti demeleri olmasaydı bu oruç kaza edilmelidir derdim. Kıyasın açıklaması şudur. İster unutarak ister kasten olsun yemek ile orucun unsuru yani imsak yok olur. Unsursuz da ibadetin yerine getirilmesi düşünülemez. Unutmak, hayız ve hastalık gibi bir özürdür. Özür ise yerine getirilmeme durumunda kazanın farz oluşuna engel değildir. Hanefilerin delili Ebu Hureyre radıyallahu anh'ın naklettiği şu hadistir. Bir adam Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme ben Ramazan'da oruçlu iken unutarak yedim, içtim, bana ne gerekir diye sordu. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem seni Allah yedirmiş ve içirmiştir, orucunu tamamla buyurdu. Ali radıyallahu anh'tan da böyle rivayet edilmiştir. Süfyan-ı Sevri rahmetullah, unutarak yiyen ve içen kimsenin orucu bozulmaz ama unutarak cinsel ilişkide bulunursa orucu bozulur der. O yukarıdaki hadisin yeme içme hakkında söylendiğini, cinsel ilişkinin ise o anlamda olmadığını söyler. Çünkü oruç vakti adeten yeme içme vaktidir. Dolayısıyla bu vakit içinde insanın başına unutma gelebilir. Ama oruç vakti cinsel ilişki vakti değildir. Bu bakımdan unutarak cinsel ilişki her insanın başına gelmez. Fakat biz deriz ki oruç konusunda yeme içme ile cinsel ilişkinin eşit olduğu delil ile sabittir. Bunlardan birisi hakkında delil gelmişse bu delil öteki hakkında da gelmiş sayılır. Bu şuna benzer. Bir kimse başkasına bağışta Zeyd ile Amr'ı bir tut dedikten sonra Zeyd'e bir dirhem ver dese bu aynı zamanda Amr'a da bir dirhem vermesi için bir emir olmuş olur. Unutarak cinsel ilişkiye girme. Unutarak cinsel ilişkide bulunan kişi oruçlu olduğunu hatırlar ve hemen cinsel ilişkiyi bırakırsa orucu tamamdır. Aynı şekilde bir kimse eşiyle cinsel ilişki, ilişki durumunda iken fecir yani sabah doğsa ve hemen kendisini çekse onun da orucu tamamdır. İmam Zufar'a göre burada her iki kişinin de o günün orucunu kaza etmesi gerekir. Çünkü oruçlu olduğunu hatırladıktan veya fecir doğduktan sonra kısa bir sürede olsa cinsel ilişki durumunda bulunmuştur.
Bizim delilimiz şudur. Oruçlu olduğunu hatırladıktan veya fecir doğduktan sonra bu kimsenin yaptığı cinsel ilişkiden kaçınmaktan başka bir şey değildir. Bu da orucun unsurudur. Dolayısıyla orucu bozmaz. Muhammed Rahmahullah Nevadirus Savm bölümünde Ebu Yusuf'un şöyle dediğini rivayet etmiştir. Unutarak cinsel ilişkide bulunan kimseden farklı olarak cinsel ilişki durumundayken üzerine sabah doğan kişi orucu kaza eder. Aradaki fark şudur. Sabahın doğuşu sırasında cinsel ilişki durumunda olmak oruca başlamaya engeldir. Unutarak cinsel ilişkide bulunan ise oruca başlamış olup hatırladıktan sonra orucu ortadan kaldıracak olan cinsel ilişki yoktur. Dolayısıyla bu kimse oruçlu olarak kalmıştır. Fakat hatırladıktan sonra çekilmez de ilişkiye devam ederse kendisine kefaret değil, kaza gerekir. İmam Şafii'ye göre ise bu durumda kefaret gerekir. İmam Şafii oruçlu olduğunu hatırladıktan veya fecir doğduktan sonra ilişkiye devam etme, yeni başlamak gibidir. Haneflerin delili şudur. Başlangıcın oruca karşı işlenmiş bir suç olmaması açısından bu kimsenin davranışında bir şüphe vardır. Hişam, Ebu Yusuf rahmehullah'tan cinsel ilişki durumundayken üzerine fecir doğan kişinin ilişkiye devam etmesi durumunda kendisine kefaret gere- gerekeceğini rivayet etmiştir. Unutarak ilişkide bulunup hatırladığı zaman ilişkiye devam etmesi ise böyle değildir. Çünkü fiilin sonu başı ile aynı cinstendir. Üzerine fecir doğan bu kişinin fiilinin başı kasıtlı, aynı şekilde sonu da kasıtlıdır. Unutanın fiili ise böyle değildir. Unutarak yiyen kişiye oruçlu olduğu hatırlatılır. Buna rağmen hatırlamaz ve yemeye devam ederse, İhtilaf-ı Züfer ve Yakup kitabında Züfer'in görüşüne göre orucun bozulmasına engel olan unutma durumu devam ettiği için orucu bozulmaz. Ebu Yusuf'un görüşüne göre ise hatırladığı zaman onun ihtiyatlı davranması gerek, gerekmiştir. Hatırladıktan sonra hatırlamamak nadir bir olaydır. Bu nedenle o dikkate alınmaz. Oruçlu mazmaza yapar, yani ağzına su alır, elinde olmadan su boğazına kaçarsa bakılır. Eğer oruçlu olduğunu hatırlamıyorsa unutarak su içmesi durumunda olduğu gibi orucu tamamdır. Oruçlu olduğunu hatırla, hatırlıyorsa Haneflere göre onun orucu kaza etmesi gerekir. İmam Şafii farklı görüştedir. Onun bu konudaki delili Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin şu sözüdür. Ümmetimden hata, unutma ve zorlama ile yaptığı şeyin sorumluluğu kaldırılmıştır. Diğer yandan Yanılanın mazereti unutanın mazeretinden daha açıktır. Çünkü unutan oruca karşı suç işlemeyi kast etmemişse su içmeyi kastetmiştir. Hata eden ise su içmeyi de orucu karşı suç işlemeyi de kastetmiş değildir. Unutarak içmede oruç bozulmadığına göre hata ile içmede öncelikle bozulmaz. Haneflerin bu konuda delili rivayet edilen şu hadistir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Kıs bin Sabre'ye oruçlu olma dışında mazmaza ve istinşakta mübalağa yap buyurmuştur. Sünneti tamamlayıcı olan müba- mübalağanın oruçlu iken yasaklanması, mazmaza yapanın boğazına suyun gitmesinin orucu bozduğuna delildir. Ayrıca orucun rukunu hata mazereti olmakla birlikte yok olmuştur. Unsuru olmadan ibadetin yerine getirilmesi düşünülemez. Aslında unutan için de kıyasın gereği budur. Ama biz bu kıyası sünnet nedeniyle terk ettik. Yanılma, unutma gibi değildir. Çünkü unutmaktan sakınmak mümkün değildir. Fakat bu gibi yanlışlıklardan sakınmak mümkündür. Sonra burada orucun unsuru manen de yok olmuştur. Eğer yanlışlıkla çakıl yutarak orucunun unsuru manen değil de şeklen yok olacak olsa orucu bozulur. O durumda orucun unsuru manen yok olduğunda öncelikle bozulması gerekir. Çünkü ibadetlerde manaları gözetmek şekilleri gözetmekten daha önemlidir. İbn Ebi Leyla kişinin farz abdest alırken boğazına hataen su kaçmaktan dolayı orucunun bozulmadığını, abdestin nafile olması durumunda bozulduğunu söyler. Bazı hadislere göre ise oruçlu abdest alırken ağzına üç defa su verirken boğazına su kaçması durumunda orucu bozulmaz. Üçten fazla su verir ve fazlasında boğazına su kaçarsa oruç bozulur. Yine bazı hadisçiler abdest ve gusülde ağza su vermekle buruna su vermeyi farklı değerlendirir. Burada esas alınacak görüş Haneflere ait olan yukarıda andığımız görüştür. İmam Şafii'nin dayandığı hadiste kastedilen anlam hükmün değil, günahın kaldırılmış olmasıdır. Haneflerde böyle söylüyoruz.